Önce şunu bir söylememiz gerektiğini ben düşünüyorum. Türkiye'de genellikle rektör seçimleri üniversite özerkliğinin ya da hani bununla birlikte de akademik özgürlüğün garantisiymiş gibi algılanır. Belki birazdan konuşuruz ama şunu söylememiz gerekiyor başta. Dünya uygulamalarına baktığımız zaman biz dünyada seçim yönteminin, yani sadece öğretim üyeleri tarafından rektörlerin belirlendiği bir sistemden vazgeçilmeye başlandığını, özellikle 90'ların ikinci yarısından itibaren yapılan çeşitli üniversite reformlarıyla birlikte Avrupa'nın birçok ülkesinde artık atama yöntemiyle belirlenen bir rektör seçimine doğru gidilmiştir. Bu Danimarka'sında, Norveç'inde, Avusturya'sında, Finlandiya'sında 2000'ler sonrasında birçok uygulama söz konusudur. Şimdi biz bu ön bilgi verdikten sonra Türkiye'ye geçtiğimiz zaman yani 2000'li yıllara gelmeden önce bir 70'lere gidelim diyelim. Orada da şunu görebiliriz. Yani Sizlovic'in bir makalesi vardır. Türkiye'deki bu yüksek öğretimi ele alan bir makalesi. 70'li yılları analiz eden. Orada şöyle bir şey söyler bize. 70'li yıllarda seçimle belirlenen rektörlük süreçlerinde üniversitelerde uzun süre yani rektörün belirlenmediğini, kamplaşmaların olduğunu bize bahsediyor. Ve bunu da zaten hani 80 sonrasındaki yeni yani Yükseköğretim Kanunu'yla birlikte, bugünkü YÖK Kanunu olarak bildiğimiz yani o kanunla birlikte rektörlük seçiminin kaldırılması meşrutiyet olarak da zaten sunulmuştur. Yani o tarihlerdeki birçok sorunların, kamplaşmaların, yani farklı kesimler arasındaki uzlaşmaz mücadelelerin, çatışmaların geldiğini söylenir. Şimdi biz günümüze geldiğimiz zaman açıkçası rektörlük seçimlerine yönelik bizim uzun zamandan beri dile getirdiğimiz bazı itirazlarımız var. Onda şundur yani. Yine dünya örneklerini dikkate alarak geliştirdiğimiz, ifade ettiğimiz yani argümanlardır bunlar. Öncelikli olarak sadece öğretim üyeleri tarafından belirlenen rektörlük seçimlerinin o toplumsal talepleri, toplumun yani ihtiyaçlarını karşılama anlamında sorunlu olduğunu düşünüyoruz. Şöyle bir şey söyleyebiliriz. Çünkü üniversiteyi sadece yani akademisyenler arası bir topluluk olarak değerlendiriyoruz. Ama üniversite bunun ötesinde bir kurumdur. Yani şunu da söyleyebiliriz. Yani üniversite tamamen kamu tarafından fonlanan ve kamunun kaynaklarını kullanan bir kurum olarak topluma daha hesap verebilir olması gerektiğini hani söylememiz gerekiyor. Burada açıkçası Eurodis'in raporları vardır. Bu Eurodis'in raporlarında çok güzel bir ifade vardır. O da şu şekildedir. Bir tarafta özerk yükseköğretim kurumları ifadesini kullanır. Yanında da hemen şu ifadeyi ekler. Toplumsal talepleri karşılama ifadesi. Fakat Türkiye'de biz genellikle baktığımız zaman üniversiteyi toplumdan daha kopuk, yani o fil dişi kuleleri olarak tanımlanan, ki literatürde böyle bir tanımlama da hani söz konusudur. Sadece akademisyenlere ait bir topluluk olarak tanımlıyoruz. Bu haliyle üniversiteler daha şeffaf olmaktan uzak, yani hesap verebilir olmaktan uzak, yani toplumsal taleplere cevap verebilmekten uzak bir yapıya sahip. Bu birinci boyutu diyelim. Diğer bir boyutu ise Bu seçim sürecinde yaşanan sorunlar. Açıkçası hani bu yani birçok üniversitede yani duyduğumuz, gördüğümüz, yani yakınlarımızın bir şekilde arkadaşlarımızın başına gelen sorunlar var. Yani burada rektör seçim sürecindeki birçok hani 70'lerde Sizovic'in bahsettiği hususun bugün daha canlı bir şekilde tecrübe ettiğini görüyoruz. Yani baskı unsurlarının, mobbing unsurlarının karşılaşıldığını da görüyoruz.
Biraz örnekleyelim.
Yani
Ne tür mesela sorunlar ortaya çıkıyor? Özellikle akademik hayatı etkileyecek ne tür sorunlar ortaya çıkıyor?
öncelikle şu kısım var. Yani biz çok canlı olarak bildiğimiz bir örnekte rektör kendisine oy vermeyen öğretim üyelerine doğrudan diyelim ki hani hakaret edebilmekte. Onların yani daha öncesindeki diyelim ki herhangi bir idari görev vermişse buna doğrudan eline alabilmekte. Özlük haklarına yönelik iyileştirmeden mesela diyelim ki yardım doçent olacaksa bu kadroyu vermemekte. Doçentlik diyelim ki pozisyona geldiyse bu kadroyu vermemekte. Buna benzer birçok mesela uygulama ile karşılaşabiliyoruz yani. Görüyoruz yani. Bunu hani açıkçası birçok yerde de duyduğumuz, karşılaştığımız bir durum. Yani dolayısıyla yani rektörlük seçimlerinin hani o süreçte yaşanan bu çatışma süreçlerinin yani akademik hayat üzerinde olumsuz bazı etkilerin olduğunu da söyleyebiliriz.